Herkese yeniden merhaba. Bugünkü konumuz koşullu biçimlendirme. Excel'de yine en önemli konulardan bir tanesi. Şimdi ben hazır tablomu oluşturdum. Videoya başlamadan önce oluşturdum. Sizler de burada videonuzu durdurarak tabloyu oluşturun. Ardından devam edelim. Farklı olarak sadece başlık stili uyguladım. Söyleyebileceğim. Zaten bir önceki videoda anlatmıştım başlık stili uygulamayı. Giriş sekmesinde stiller grubunda bölümü açıyorum. İstediğiniz herhangi bir başlık stilini seçebilirsiniz. Ardından bütün tablomu seçip pencere bölümünden tüm kenarlıklar dedim. Zaten bahsettiğim için üzerine durmayacağım. Bunun dışında tabloyu oluşturduktan sonra maaş bölümüne girdim. Maaşları yazdıktan sonra liraya çevirmedim. Sizlerle birlikte yapalım diye. Bu aralığın tamamını seçiyorum. Seçili duruma getirdim. Ardından hücremin içerisinde lira olduğu için, yani sayısal, parasal bir ifade olduğu için ne yapıyorum? Paraya çeviriyorum. İster bu dolar olabilir, euro olabilir, lira olabilir, fark etmez. Burada sayı grubundan geneli açıyorum ve para birimini seçiyorum. Şu şekilde para birimini seçtim. Eğer isterseniz bu para birimini değiştirmek, yani euro, dolar yapmak istersem hemen aşağıda bozuk para simgeli bir işaretim var. Onu açıyorum. Euro, İngiliz sterlini ya da diğer finansal biçimlerin içerisine girerek burada simge bölümünden istediğiniz bütün para birimlerini, hangisini seçmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben liradan devam edeceğim. Sütunumu genişlettim. Burada yapacaklarım bitti. Şimdi gelelim koşullu biçimlendirme ne demek? Koşullu biçimlendirme tablodan ayırt etmek istediğiniz verileri renklendirerek ya da biçimini değiştirerek tablodan ayırt etme ya da daha net görme anlamına geliyor. Bir koşul vereceğiz ve o koşula göre aralığımın ya da hücrelerimin biçimini değiştirecek. Şimdi burada B sütundan, mesleklerden başlayalım istiyorum ben. İsterseniz B sütun başlığının tamamını seçebilirsiniz. Çok fazla veriniz varsa aşağı doğru ya da aralığınızı seçebilirsiniz. Ben aralığı seçeceğim. Daha net, daha uygun görüntüleyebilmek için. Ardından koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Şimdi ne yapacağım? Ben istiyorum ki mühendis yazan hücrelerimin rengi, hücre dolgu rengi örneğin yeşil olsun. Şimdi burada tek bir kural söyledim ben. Mühendis yazan hücrelerimin rengi yeşil olsun. Bu tek bir kuraldır. O yüzden ne yapıyorum? Yeni kural diyerek kural penceremi açıyorum. Buradan yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir diyorsun. Arasında yerine eşit seçiyorum. Buradaki amacım da şu.
Yazdığım, yani hücrede yazan veriyle benim buraya kutucuğa yazdığım verinin aynısını, eşitini bul. Metinsel bir ifade olduğu için. Arasında deseydim 20 ile 30 arasında ya da arasında değil deseydim 20 ile 30 arasındakinin dışındakiler. Eşit dediğim zaman mühendisin eşitini bulacaktı. Mühendis yazdığım için. Eşit değil dersem de mühendis yazarsam eğer mühendis dışındakileri biçimlendirecek. Büyük dersem 50'den büyükler örneğin. Küçük dersem 50'den küçükler. Büyük ya da eşit dersem 50 ve 50'den büyük. Küçük ya da eşit dersem 50 ve 50'den küçükleri biçimlendirecek. Şu kısmı zaten bir önceki derslerimizde e-topla eğer sayda bahsetmiştik. Ufaktan hatta ayrıntılı bahsetmiştik. Burada artık aşina olmanız gereken durumlar bunlar. Uzunca bahsetmeyelim. Arasındaki eşit yapıyorum. Neyi biçimlendirecektim ben? Mühendisi. Bu arada içeride yazanla, yani tabloda yazanla aynı olması gerekiyor ki rahatlıkla biçimlendirsin. Biçimlendire tıkladım. Burada biçimlendireceğiniz bir sürü seçenek var. Aslında yazı tipini değiştirebilirsin, kenarlık ekleyebilirsin, kenarlığını değiştirebilirsin. Fakat bana yazı tipi ve kenarlık biraz daha ayırt ediciliği az geliyor. Bu yüzden dolgu rengini değiştiriyorum ben. Tabii ki bunları da rahatlıkla kullanabilirsin yazı tipi kenarlığı da. Kendin burada yazı tipini değiştirerek seçenekleri çoğalt. Burada kendin yaparak öğrenebilirsin. Ben dolgudan devam edeceğim. Yeşil demiştik. İstediğim bir yeşil seçiyorum. Biraz güzelini seçelim. Tamam dedim. Burada başka yapacağım hiçbir şey kalmadığı için buraya da tamam diyorum. Bakın sadece mühendis yazan hücrelerimi biçimlendirdim. Şimdi birden fazla kural vererek devam edelim. Yani medeni durumda bekarları kırmızı, evlileri yeşil renkte yapalım. Aralığımı seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye girdim. Artık birden fazla kuralım olduğu için ne yapıyorum? Kuralları yönet diyorum. Yeni kural dedim. Buradan sonrası aynı. Yalnızca şunu içeren arasındaki eşit yapıyorum. Öncelikle evliler için bir kural oluşturalım. Biçimlendir dedim. Dolgu rengini yeşil yaptım. Neyse yeşil olsun. Tamam dedim. Tamam. Şimdi burada ikinci kurala geçmemi söylüyor. Yeni kural. Yalnızca şunu içeren, arasındaki eşit. Bu sefer hangisi için oluşturacağız? Bekar için oluşturacağım. Biçimlendir. Kırmızı. Tamam, tamam diyorum. İki tane kuralımı oluşturdum. Eğer başka kuralım varsa yeni kural diyerek devam edebilirim. Ya da herhangi bir kuralımda değişiklik yapmak istersem örneğin renk ya da biçim, kuralı düzenle diyebilirim. Ya da kuraldan vazgeçtiysem seçili olan kuralımı sil diyerek devam edebilirim. Burada benim yapacağım bir değişiklik yok. O yüzden tamam diyorum. Bakın bekarlar kırmızı, evliler yeşil oldu. Şimdi sayısal bir şeyler yapalım.
Büyükten küçük gibi. Yaşı aralığını seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye girdim. Burada bütün örnekleri yapıyorum ki hepsine aşina olun. Bu sefer yine tek bir kuralım olduğu için yeni kural diyeceğim. Yalnızca şunu içeren arasındayı ne diyorum? Kuralımız şu olsun. 30 ve 30'dan küçük hücrelerimi renklendireceğim. O zaman ne yapıyorum? Küçük ya da eşit diyorum. Hangi sayı? 30. Biçimlendir. Ne yapalım? Bu sefer farklı bir renk yapalım. Sürpriz olsun. Mor dedim. Tamam. Tamam. 30'dan küçük hücrelerim bunlarmış. Burada bunu görmüş olduk. Şimdi burada söyleyeceğim koşullu biçimlendirme hakkında şu aralığı, maaş aralığını seçiyorum. Başka neler yapabilirim? İlla veri girmenize gerek yok. Burada hazır verilerim de var. Örneğin veri çubukları. Ön izleme alarak devam edelim. Gradyan dolgusu ya da burada düz dolgu şeklinde de var. Tıklamadan hani hareket edebiliriz şu an örnek olduğu için. Ön izleme alıyorum. Örneğin bunu seçersem bakın küçük, nasıl diyelim, koyudan açığa doğru renklendirmesini yaptı. Azdan çoğa doğru zaten göründüğü gibi anlaşılıyor. Ya da renk ölçeklerini kullanırsam bakın çok yüksek olanlar koyu renkte, az olanlar da açık renkte görüntülendi. Aynı şekilde buradan renklerimi koyudan açığa doğru farklı renklerde değiştirebilirim. Simge kümelerini kullanabilirim. Eğer döviz tarzı bir şey yapıyorsam. Bakın burada yüksek olanlar yeşil okla, orta olanlar sarı okla, az olanlar kırmızı okla görüntülendi. Buradan herhangi bir şey seçelim. Seçmemiş olmayalım. Şöyle mavi olsun bu sefer de. Şimdi burayı da kullanabilirsiniz. Yani koşullu biçimlendirmenin bu özelliğini de kullanabilirim. Şimdi ben görüntülemelerimi yaptım. Artık koşullu biçimlendirmemi temizlemek istiyorum. O zaman ne yapacaksınız? İsterseniz eğer kuralları temizle bölümünden tüm sayfadaki kuralları temizleyebilirsiniz ya da ben diyebilirim ki maaş bölümündeki kuralları temizlemek istiyorum sadece. O aralığı seçili duruma getirdim. Kuralları temizle, seçili hücrelerden kuralları temizle diyorum. Dediğim gibi ister tek tek, istersen bütün sayfadaki kuralları temizleyerek hareket edebilirim. Tüm sayfadan kuralları temizle dedim ve koşullu olarak biçimlendirdiğim hücrelerin kurallarını temizledim. Buradaki amacımız dediğim gibi renklendirerek, verdiğim koşula göre hücreleri renklendirerek daha ayırt edici görmek, daha ayrıntılı görmek istiyorum. Bu yüzden koşullu biçimlendirmeyi kullanıyorum. Excel'de en önemli konulardan bir tanesi yine koşullu biçimlendirme. Benim bu videoda bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Siz tekrarlarınızı yine yaparsınız. Videoyu tekrar baştan izleyerek bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.